Merhabalar, Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip ettiğiniz ve arkadaşlarınıza önerdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugün sizlere iş stresini yenmek için neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Ve iş yerinde rahatlıkla yapabileceğiniz progresif kas gevşetme tekniğini birlikte uygulayacağız. İşimden hiç memnun değilim, o sebeple stres yapıyorum diyenler, sizin önce işinizden neden memnun olmadığınızı belirlemeniz gerekiyor. Sevmediğiniz işi mi yapıyorsunuz? O halde sevdiğiniz iş nedir? Sevdiğiniz işi yapmak için gerekli koşullar neler? Sizin eksikleriniz neler? Önce bu işi sürdürürken o eksiklikleri tamamlamalısınız. Unutmayın, çalışırken başka bir iş bulmak her zaman için daha kolaydır. Eksik olduğunuz konulardaki eğitimleri alarak istediğiniz işle ilgili gerekli yerlere başvurularınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Kendinize güveniniz tam olduğu zaman istediğiniz işi yapmanız daha kolay olur. Mesela moda tasarım bölümünden mezunsunuz. Konunuzda iş bulamadığınız için depo sayımında çalışıyorsunuz ve kendi mesleğinizi yapmak istiyorsunuz. Mesleğinizle ilgili ilanlarda çok iyi derecede İngilizce koşulu var. Dilinizi kullanmadığınız için körelmiş olabilir. İşiniz dışında kurs için zaman ayıramıyorsanız her gün İngilizce on yeni kelime öğrenmek, sürekli tekrar ve akşamları o kelimelerle cümle kurmak dilinizin bir ayda İngilizce hikaye okuyabilme kapasitesine gelmesine destek olacaktır. Ayrıca idealleriniz uğruna böyle küçük programlar yapmak iş stresini azaltmanıza da destekleyecektir. İş yerinde sizi strese sokan insanlar varsa onları da olduğu gibi kabul etmek, sizden farklı düşündüklerini kabul etmek, o doğrultuda mesafeler koyarak stresinizi azaltmanıza destek olur. Stres altında olan insanlar genellikle kaldırabileceklerinden çok daha fazlasını yüklenirler. İş yükünüzü azaltmak için amirinize koşulların değişmesinin sizi ne kadar olumlu etkileyeceğinden bahsedebilirsiniz. İnsanlar stres altında olunca terlerler ve ağızları kurur. Bu sebeple mutlaka yanınızda bir bardak su bulundurun. Strese girdiğiniz, girdiğinizi anladığınız anda bir bardak su için. Bu iyi hissetmenizi sağlayacak bir yoldur. Günde yedi sekiz saat arasında uyumaya özen göstermelisiniz. Uykunuzun sizi dinlendirdiğinden emin olun. Uyku probleminiz olduğunda kanalımda yayınladığım meditasyon müziklerinden birini açıp dinleyebilirsiniz.
Müzik sizin rahatlayarak uyumanızı sağlayacak. Sabahları kısa süreli de olsa meditasyon ve egzersiz yapmalısınız. Dik oturuş nefes almayı kolaylaştırıyor. Beyne de daha fazla kan gitmesini sağlar. Stres altında olduğumuzda genellikle kambur otururuz. Bu da nefes almayı ve kan akımını kısıtlayarak umutsuzluk duygusunun artmasına sebep olur. Sık ve az yiyerek sağlıklı besinler tüketen insanlar daha mutlu bir yaşam sürüyorlar. İlişkilerinizi güçlendirmek de stresten uzak kalmanızı sağlayabilir. Birlikte çalıştığınız insanları olduğu gibi kabul etmek ilişkilerinizi güçlendirmenizde yardımcı olacaktır. Başkalarına yardımcı olmak kendinize saygıyı aşılayarak başarı duygusunu güçlendirir. Çalıştığınız ortamda strese girdiğinizde bir bardak su içtikten sonra gözlerinizi kapatarak yavaş yavaş yedi tane derin diyafram nefesi alıp vermek sadece bir dakikanızı alacaktır. Stresin azaltılmasında iç huzuru çok önemli. İnançlarınızı geliştirebilirsiniz. İnançlar iyimserlik ve hoş görmeyi sağlayarak stresi azaltır. Stresi yenmek için önceliklerimizi belirlememiz gerekiyor. Her sabah önem sırasına göre yapılacaklar listesi hazırlamak da işleri yetiştirememek stresini üzerimizden atmamızda etkili olacak. Yaşamımızda hiddetten ve şiddetten uzak durmalıyız. Esnek olmaya özen gösterin. Hayat çok daha yaşanabilir ve güzel olacaktır. Sadece işe odaklanarak kendi fiziksel ve ruhsal gereksinimlerinizi ihmal etmemelisiniz. Ailenize ve arkadaşlarınıza ayırdığınız zamanla işe ayırdığınız zaman arasında denge kurmalısınız. Sevdiklerinizle kuracağınız etkin iletişimin yaşamın tüm alanına pozitif yansıyacağını unutmayın. İş yerinde yaşadığınız stresi evinize taşımamak için eve girer girmez elinizi, yüzünüzü, ayaklarınızı soğuk suyla yıkamalı ya da duş almalısınız. Bu sizi oldukça rahatlatacak çok basit bir çözüm. İş yerinde strese girdiğiniz konuları ve verdiğiniz tepkileri o an yazmaya çalışın. Daha sonra sizi strese sokan problemi tanımlayıp çözüm yolları düşünün. Bulduğunuz çözüm yollarını yazarak tek tek problem çözülene kadar uygulayın. Birkaç gününüzü alacak olan bu yöntemin çok işe yaradığını göreceksiniz. Kaslarınızı gevşetmenin de stresi atmanızda önemli olduğundan isterseniz iş yerinde, isterseniz evde rahatlıkla uygulayabileceğiniz progresif kas gevşetme tekniğini şimdi yapabiliriz.
Bedensel ve zihinsel rahatlayabilmeniz için rahat bir şekilde oturun. Şimdi tüm dikkatinizi vücudunuza vererek derin bir nefes alın ve nefesi rahatça verin. Tekrar alın ve bir anda nefesi verin. Şimdi derin bir nefes alarak kaşlarınızı alabildiğince yukarı kaldırın ve alın kaslarınızı sıkın. İyice sıkın ve şimdi nefesi verirken kaslarınızı gevşetin. Kaslar gevşeyerek rahatlasın. Derin nefes alarak gözlerinizi iyice yumun. Göz çevrenizdeki kasları sıkın. Sıkmaya devam edin. Ve şimdi nefesinizi verirken kaslarınızı gevşetin. İyice gevşetin. Göz çevrenizdeki tüm kasların nasıl gevşediğini hissedin. Şimdi derin bir nefes alarak dudaklarınızı öpücük verir gibi sıkın. İyice sıkın ve nefesi tutun. Nefesi verirken kasları sıkmayı bırakın. Yüzünüzün rahatladığını hissedin. Dudaklarınız, tüm ağzınız gevşiyor. Şimdi çok rahat, derin bir nefes alarak ağzınızı alabildiğince geniş bir şekilde açın. Çene kaslarını iyice sıkın. Sıkın, sıkın. Ve şimdi nefesinizi verirken kaslarınızı gevşetin. İyice gevşesin. Rahatlasın. Çene kaslarınızdaki gevşemeyi iyice hissedin. Yeni bir nefes alarak başınızı öne eğin. Çenenizi göğsünüze doğru çekin. Kafa kaslarınızın gerildiğini hissedin. Ve biraz bekleyin. Bekleyin. Nefesi verirken kaslarınızı rahat bırakın. Kafa kaslarınız gevşiyor, rahatlıyor. Derin bir nefes alarak başınızı geriye doğru yaklaştırın. Boyun kaslarınızı sıkın. Sıkın ve bekleyin. Nefesinizi verirken kaslarınızı gevşetin. Gevşeterek bırakın ve boyun kaslarınızdaki rahatlamayı hissedin.
Derin bir nefes alarak omuzlarınızı sanki kulaklarınıza değecekmiş gibi yukarı kaldırın ve omuz kaslarınızı sıkın. İyice sıkın ve bekleyin. Ve şimdi nefesi verirken kaslarınızı gevşetin. Omuzlarınız, enseniz gevşiyor ve rahatlıyor. Şimdi nefes alırken ellerinizi yumruk haline getirin. Sıkmaya devam edin. İyice sıkın. Şimdi ellerinizi açın ve rahatlatın. Ellerinizdeki gevşemeyi ve rahatlamayı hissedin. Yeniden nefes alırken omuzlarınızı kaldırın ve kollarınızı kendinize çekerek pazularınızı iyice şişirin. Şişirin, bekleyin. Ve şimdi nefesi verirken kaslarınızı rahat bırakın. Gerginliğin yavaş yavaş uzaklaştığını hissedin. Derin bir nefes alarak göğüs kaslarınızı sıkın. İyice sıkın. Sıkın. Ve nefesi verirken kaslarınızı gevşetin. Göğsünüzdeki gerginlik gidiyor ve kaslarınız rahatlıyor. Dikkatinizi karnınıza yönlendirerek derin bir nefes alın ve bu nefesle karnınızı içinize çekin. Karın kaslarını iyice sıkın ve biraz bekleyin. Ve yine nefesinizi verirken bırakın. Karnınızdaki rahatlamayı hissedin. Şimdi sırtınıza odaklanın. Nefes alın ve sırtınızdaki tüm kasları sıkın. Gergince tutun. Tutun. Bekleyin. Ve nefesinizi verirken kaslarınızı rahat bırakın. Sırtınız gevşedi ve rahatladı. Derin bir nefes alarak kalça kaslarınızı sıkın. İyice sıkın ve tutun. Nefesi verirken kaslarınızı gevşetin. Kalça kaslarınızın gevşediğini hissedin. Ve yeniden derin bir nefes alarak dizlerinizi tutup göğsünüze doğru çekin. Bu şekilde bekleyin. Nefesi verirken kaslarınızı gevşetin. İyice gevşesin.
Yavaş yavaş kaslarınızın ne kadar rahatladığını hissedin ve dikkatinizi ayak parmaklarınıza yönlendirin. Derin bir nefes alarak ayak parmaklarınızı kendinize doğru çekin ve baldır kaslarınızı iyice sıkın. Böyle sıkı durun. Bekleyin. Ve nefesi verirken baldır kaslarınızı rahat bırakın. Baldırlarınızdaki rahatlamayı hissedin. Yeniden ayak parmaklarınıza odaklanın. Derin bir nefes alarak ayak parmaklarınızı geriye doğru kıvırarak ayak kaslarınızı sıkın. İyice sıkın ve bekleyin. Şimdi nefesinizi verirken ayak kaslarınızı gevşetin. İyice gevşesin. Ayak kaslarınız şimdi çok rahat. Şimdi dikkatinizi nefesinize verin. Nefes alırken tüm vücudunuzun baştan aşağıya gevşemiş ve rahatlamış olduğunu hissedin. Ve nefesi yavaşça verin. Tekrar derin bir nefes alarak yavaşça verin. Tüm bedeninizin rahatladığını ve sakinliğini hissederek nefes alın ve verin. İçiniz tamamen huzur dolu. Şimdi yavaş yavaş vücudunuzu hareket ettirebilirsiniz. Sabah uyanırken yaptığınız gibi tüm vücudunuzu gerin ve tekrar rahatlayın. İşte hepsi bu kadar.
Görüşene dek hoşça kalın, esen ve güzel kalın.